1900 yılında sünger dalgıçları Yunanistan'ın Antikythera adası açıklarında şaşırtıcı bir keşfe imza attılar. Bir gemi enkazı buldular. Bu keşif tarihin derinliklerine ışık tutacak bir hazine sandığı gibiydi. Ama bu sıradan bir gemi enkazı değildi. Bu enkaz antik dünyanın kayıp bir parçasını barındırıyordu. 2000 yıldan daha uzun bir süre önce batmış eski bir Roma gemisinden kalma hazineler barındırıyordu. Bu hazineler arasında Roma İmparatorluğu'nun ihtişamını yansıtan eserler vardı. Heykellerin ve çanak çömleklerin arasında sıra dışı bir şey gizliydi. Aşınmış bir bronz yığını. Bu bronz yığını ilk bakışta önemsiz gibi görünse de aslında çok önemli bir keşifti. Bu mütevazı eser tarihi yeniden yazacaktı. Bu Antikythera mekanizmasıydı. Antikythera mekanizması, antik dünyanın teknolojik dehasını gözler önüne seriyordu. Derinliklerden çıkarılan bu karmaşık cihaz, geçmişe dair anlayışımıza meydan okuyacaktı. Bu cihaz, antik mühendisliğin zirvesini temsil ediyordu. Hem bilim insanlarının hem de tarihçilerin hayal gücünü ateşleyecekti. Bu mekanizma, antik dünyanın bilim ve teknolojiye olan bakış açısını değiştirecekti. Antikythera mekanizması, temizlenip incelendiğinde antik mühendisliğin bir harikası olduğunu ortaya koydu. Bu mekanizma, antik dünyanın bilimsel bilgi birikimini ve mühendislik yeteneklerini gözler önüne seriyordu. O dönemden bulunan hiçbir şeye benzemeyen bir makine, karmaşık bir dişli ve kadran sistemiydi. Peki hangi sırları saklıyordu? Bu sorunun cevabı, antik dünyanın gizemlerini çözmek için yapılan araştırmalarda saklıydı. Zamanın ve denizin tahribatına uğramış olan Antikythera mekanizması enkazdan bir bilmece olarak çıktı. Bronz dişlileri parçalanmış, yazıtları solmuştu. 10 yıllar boyunca gerçek amacı gizem içinde kalmış bir muamma olarak kaldı. Yarısı eksik bir yapboz bulmacasını resmi tanınmayacak kadar solmuş halde çözmeye çalıştığınızı hayal edin. Araştırmacıların karşı karşıya kaldığı zorluk buydu. Yine de sebat ettiler. Parçaları titizlikle bir araya getirmeye, dişlileri analiz etmeye ve soluk Yunanca yazıtları çözmeye başladılar. Yavaş yavaş Antikythera mekanizmasının sırları çözülmeye başladı. Bir araya getirildiğinde Antikythera mekanizmasının şaşırtıcı derecede karmaşık bir cihaz olduğu ortaya çıktı. Ahşap bir çerçeve içine yerleştirilmiş 30'dan fazla bronz dişliden oluşuyordu. Mekanizmanın yüzlerindeki yazıtlar işlevi hakkında ipuçları veriyordu. Eski Yunanca yazılmış bu yazıtlar astronomik olaylardan bahsediyordu. Güneşten, aydan ve gezegenlerden bahsediyorlardı.
Titizlikle işlenmiş dişlilerin kendileri hassas ve karmaşık bir dansla birbirleriyle etkileşime giriyordu. Bronz ve dişlilerden oluşan bu senfoni ne yapmak için tasarlanmış olabilirdi? Araştırmacılar tarihin derinliklerine inerek geçmişin sırlarını çözmeye çalışıyorlar. Kısa sürede Antikythera mekanizmasının sıradan bir saat olmadığını fark ettiler. Bu cihaz, antik dünyanın en büyük gizemlerinden birini barındırıyordu. Bu, zamanının eşi benzeri görülmemiş bir sofistike cihazı olan bir astronomik hesap makinesiydi. Gelişmiş dişli sistemleri ve karmaşık yapısıyla dikkat çekiyordu. Gök cisimlerinin hareketlerini dikkat çekici bir doğrulukla takip edebiliyordu. Bu mekanizma antik astronomların bilgi birikimini ve mühendislik becerilerini gözler önüne seriyordu. Bir krank çevirerek kullanıcı mekanizmayı zaman içinde ilerletebiliyordu. Bu sayede gökyüzündeki değişimleri önceden tahmin edebiliyorlardı. Yüzündeki kadranlar daha sonra güneşin, ayın ve gezegenlerin konumlarını gösterecekti. Bu, antik dünyada astronomi çalışmalarının ne kadar ileri olduğunu gösteriyor. Hatta tutulmaları bile tahmin edebiliyordu. Bu özellik cihazın ne kadar ileri bir teknolojiye sahip olduğunu kanıtlıyor. 2000 yıldan daha uzun bir süre önce böyle bir cihazı yaratmak için gereken bilgiyi ve beceriyi hayal edin. Antik Yunanlılar bilim ve teknolojide ne kadar ileri olduklarını bu cihazla gösterdiler. Antikythera mekanizması eski Yunanlıların yaratıcılığının bir kanıtı olarak duruyor. Bu cihaz onların bilimsel ve mühendislik dehasının bir sembolü olarak günümüze kadar ulaşmıştır. 5. Bölüm Antik Hassasiyet. Antikythera mekanizması sadece astronomik hesaplamanın bir harikası değildi. Aynı zamanda bir mühendislik başarısıydı. Bu mekanizma, antik dünyanın teknolojik kapasitesinin ne kadar ileri olduğunu gözler önüne seriyordu. Dişlilerini ve kadranlarını üretmek için gereken hassasiyet şaşırtıcıydı. Her bir dişli mükemmel bir doğrulukla kesilmiş ve yerleştirilmişti. Bazıları bir tırnak kadar küçük olan dişliler dikkat çekici bir doğrulukla kesilmişti. Bu küçük parçalar büyük bir ustalık ve sabır gerektiriyordu. Mükemmel şekilde yerleştirilmiş dişleri hareketin düzgün bir şekilde iletilmesini sağlıyordu. Bu mekanizmanın işlevselliği için kritik bir unsurdu. Bu hassasiyet, mekanizmanın göksel hareketleri takip etmedeki doğruluğu için gerekliydi. Antikythera mekanizması, gökyüzündeki hareketleri inanılmaz bir doğrulukla izleyebiliyordu. Antikythera mekanizması, antik dünyanın teknolojik kapasitesi hakkındaki varsayımlarımıza meydan okudu. Bu mekanizma, antik Yunanlıların ne kadar ileri bir teknolojiye sahip olduğunu gösteriyordu. Yunanlıların mümkün olduğunu hiç düşünmediğimiz bir bilgi ve beceri düzeyine sahip olduğunu gösterdi. Bu mekanizma, onların mühendislik ve astronomi konusundaki derin bilgilerini ortaya koyuyordu.
6. Bölüm: Antikythera Mekanizması'nın dehası. Antikythera Mekanizması sadece gökyüzünü takip etmek için bir araç değildi. Eski Yunan dünya görüşünün bir yansımasıydı. Yunanlılar, kozmosu matematiksel yasalarla yönetilen düzenli ve tahmin edilebilir bir sistem olarak görüyorlardı. Antikythera Mekanizması bu inancı somutlaştırıyordu. Kozmosun bir mikrokozmosuydu. Göksel dansın mekanik bir temsiliydi. Krankını çevirerek kullanıcı evreni ellerinde tutabiliyordu. Antikythera Mekanizması sadece bilimsel bir araç değildi, bir sanat eseriydi. Zihin ve madde arasında uyum sağlayan Yunan idealinin bir kanıtı olan teknik parlaklığı estetik güzellikle birleştirdi. 7. Bölüm: Geçmişe bir pencere. Antikythera Mekanizması bize eski Yunanlıların zihinlerine bir bakış sunuyor. Kozmosa olan hayranlıklarını, bilgiye olan susuşluklarını ve çevrelerindeki dünyayı keşfetmek için teknolojiyi kullanmadaki yaratıcılıklarını ortaya koyuyor. Ayrıca geçmiş hakkında merak uyandıran sorular da gündeme getiriyor. Antikythera Mekanizması tek seferlik bir yaratım mıydı, yoksa zamana yenik düşmüş başka cihazlar da var mıydı? Antik dünya başka hangi teknolojik harikalara sahip olabilirdi? 8. Bölüm: Kayıp bilgi. Antikythera Mekanizması, bilginin kırılganlığının acımasız bir hatırlatıcısı olarak duruyor. Onu yaratmak için kullanılan teknoloji yüzyıllarca kaybolmuş gibi görünüyor ve ancak 20. yüzyılda yeniden keşfedildi. Antik dünyanın başka hangi icatları, başka hangi keşifleri zamanın kumlarına gömüldü? Antikythera Mekanizması, geçmişimiz hakkında bilmediğimiz her şeyin dokunaklı bir hatırlatıcısı olarak hizmet ediyor. 9. Bölüm: Bir inovasyon mirası. Antikythera Mekanizması, eski olmasına rağmen bugün bize ilham vermeye devam ediyor. Bize insanın yenilikçilik kapasitesinin sınırsız olduğunu hatırlatıyor. Bizi kendi bilgimizin sınırlarını zorlamaya ve evreni eski Yunanlıları yönlendiren aynı merak duygusuyla keşfetmeye teşvik ediyor. Antikythera Mekanizması sadece bir eser değil, insan merakının ve yaratıcılığının kalıcı gücünün bir sembolüdür. 10. Bölüm: Cevaplanmamış sorular. Antikythera Mekanizması, 10 yıllarca süren çalışmalara rağmen hala birçok sırrı saklıyor. Onu kimin yarattığını veya tam olarak nasıl kullanıldığını hala bilmiyoruz. Sadece yaratıcılığına hayran kalabilir ve hala barındırdığı gizemlere hayret edebiliriz. Antikythera Mekanizması, geçmişin kapalı bir kitap olmadığının bir hatırlatıcısıdır. Keşfedilmeyi bekleyen harikalarla dolu sonsuz bir hayranlık kaynağıdır.